Merhaba. Küçük bir sinema sohbeti yapmak üzere Tersninja.com tarafından hazırlanan Ters Ninja'ya hoş geldiniz. Programa başlamadan önce 11 Ocak 1995'te kaybettiğimiz Onat Kutlar'ın anısını hala saygıyla, hasretle ve gıptayla canlı tuttuğumuzu Ters Ninja tarihine not düşmek istiyorum. Sinema sevgisi dendiğinde hala gözümüzün önüne gelen ilk yüz onunki. Bu hafta konusu itibariyle dikkat çekici, üzerinden tartışmalar ve polemikler üretilebilecek yerli bir yapım giriyor vizyona. Zenne. Caner Alper ve Mehmet Binay'ın yönettiği Zenne'yi 2011 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde izleme imkanı bulmuştum. Salondaki seyircinin ki dakikalarca ayakta alkışlamışlardı filmi ve kadınlardan oluşan jürinin tepkilerinden yarışmalı bölümde yer alan bu filmin Altın Portakal en iyi film ödülünü alacağı hissine kapılmıştım. Beklediğim gibi olmadı çünkü son yıllarda festivallerde damgasını vuran ödülleri üleştirme modası Antalya'da da boy göstermişti. Böylece en iyi ilk film ödülünü alan Zenne'nin büyük ödüle giden yolu kesiliyordu. Zenne Sinema Yazarları Derneği'nin verdiği ve prestijden öte fazla bir artısı olmayan ödülü de alıyordu. Filmin başarılı oyuncusu Erkan Avcı en iyi yardımcı erkek ödülünü alırken Tilbe Saran da en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü Nesrin Cevatzade ile paylaşıyordu. Zenne hem otoritelerin hem de seyircinin teveccühünü kazanmış görünüyordu. Eşcinsel olduğu için ailesi tarafından öldürülen doğulu bir gencin gerçeğe çok yakın hikayesini anlatan, yani bizim için hala cesur denilebilecek bir mevzuyu işleyen Zenne'nin bir salon dolusu insan tarafından da olsa muhabbetle kucaklanışı, boş verin sinemayı, insanlık adına sevindiriciydi. Alışkanlıklarımız, inançlarımız, toplumsal tabularımızın bize vicdanımızı sık sık unutturduğu modern zamanlarda doğru açıdan anlatılan böylesi hikayelere ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Zenne bir ilk film. Elbette teknik ve estetik anlamda bir üstünlük söz konusu değil. Zaten bunu sağlamak için gereken bütçeye de sahip olmadığı çok belli filmin. Ancak benim için Oscar'lı Brokeback Mountain, Brokeback Dağı'ndan daha insancıl, daha hesapsız bir film. Dolayısıyla daha güzel bir film. Zenne bir eşcinsel hikayesi değil, bir insan hikayesi anlatma derdinde. Toplumumuz için marjinal sayılan bir konuyu ele alıp, durumun hassasiyetine yakışır biçimde onu ajite etmeden anlatma başarısını gösteriyor. Medyanın da çanak tutacağı tartışmaların Zenne'de anlatılan trajedinin özünün anlaşılmamasına, ana fikrin ötelenmesine yol açmayacağını umuyorum. Filmin seyir notu da eleştiri notu da 5 üzerinden 3. Bu hafta tanıtacağımız kitap Türk Sineması Tarihi 1896-1960 adını taşıyor. Türk sinemasının ilk yazılı tarihi olma özelliği taşıyan kitap, Nijat Özon'un 1962 yılında yayımlanan kitabının yeniden basımı. 1930'lardan 60'lara en önemli dergi neşriyatçısı olan Ekicil Yayın Evi tarafından yayınlanmıştı kitap.
Üstad sinema yazarı bu değerli eserde yalnızca önemli filmlere göz atmaz, Türk sinema tarihini de sosyolojik açıdan dönemlere ayırır. 1962'de az sayıda ve bu da işin dedikodusu olsun, yazarını yayıncısına ihtarname çektirecek kadar kızdıran bir gecikmeyle basılmış bu kitabı artık bulmak pek mümkün değil. Tabii eğer benim gibi bir sahaf kurdu değilseniz. İşte Nicat Özon'un 1962'de Ekicigil yayınlarından çıkan ilk baskısı. Bizden bu haftalık da bu kadar ama tadı damağımızda kaldı. Ya yönetmen bu bölümü çok kısa tutuyor diyorsanız sizi 7/24 açık blogumuz Tersninja.com'da beklediğimizi hatırlatmak isterim. Bizleri aynı zamanda Twitter hesabımızdan ve Facebook sayfamızdan takip